Şu Sait'i kaldır.
Oo, Sait'i ara ki bulasın.
Gelmedi mi?
Üstüme vazife değil ama bu aralar Sait'in durumunu pek beğenmiyorum.
Sanki 5 çocuk yetiştirdin de hepsi vali oldu. Senin haddine mi düşmüş babama akıl vermek? Hadi git ekmek getir.
Şayeste. Emine doğru söylüyor. Bu çocuğu bir hale yola koyamadık.
Baba kendi istemedikten sonra biz ne yapsak boş.
Sana da söylemedi mi nerede kalacağını?
Mesaj atmış. Atilla'larda kalacağım diye mesaj atmış.
Sen de Halil Bey'leydin herhalde. Gece geç geldiğine göre.
Evladım gündüz istediğin gibi konuş, görüş. Ama hava karardıktan sonra olmaz. Daha nişan bile takmadık evladım.
Yok amca, Hilal'lerdeydik, ders çalışıyorduk. Sevda da vardı.
Doğru söylüyor baba. Zaten sonrasında ben gidip aldım geldim.
Babam gece aradı seni. Telefonun da kapalıydı.
Ben telefonumu kaybettim.
Bu kaçıncı oldu Muazzez? Elindekilerinin kıymetini bilmiyorsun hiç.
Neyse üzülme. Bir tane daha alırız.
Giderken seni de dershaneye bırakalım mı?
Yok amca, ben bugün evde olacağım. Test çözeceğim.
Peki, nasıl istersen.
250 bin lirayı hazır et. Yarın akşam saat 8'de aynı yere bırak.
Kötü bir haber mi Namık?
Yo. İş yerinden.